Dikkatle izleyelim.
Geçen gece ayın şekli böyle değildi. Bazı gecelerde ayın bir bölümü görünüyor, bazılarında tamamı görünüyor. Hatta bazı geceler ay hiç görünmüyor. Sizce dünyadan bakıldığında ayın görünüşünün değişmesinin nedeni nedir?
Ay, dünyanın uydusudur ve aynı dünya gibi sürekli hareket halindedir. Ay hem kendi etrafında döner hem dünyanın etrafında belli bir yörüngede dolanır. Dünyanın kendi etrafında dönerken güneş etrafında da dolanma hareketi yaptığını biliyoruz. Bu nedenle ay, dünya ile beraber güneşin etrafında da dolanır. Ay bu hareketleri sırasında güneşten aldığı ışığa göre farklı görünür. Ayın görünüşünün değişmesinin nedeni ayın hareketli olmasıdır.
Suggestions.
What should we do to save our world?
We should recycle.
What can we recycle?
We can recycle metal, glass, plastic and paper.
We shouldn't waste water.
We shouldn't cut down trees.
We should use less electricity. Turn off and unplug electrical devices.
Yapılması önerilen eylemler hakkında konuşurken, yani öğütte bulunurken
Should
kelimesini kullanırız.
We should protect our environment.
Çevremizi korumalıyız.
Eğer bir şeyin yapılmamasını öğütlemek istiyorsak kelimesine
Should not
olumsuzluk ekini ekleriz. Bunu şeklinde kısaltarak da kullanabiliriz.
shouldn't
We shouldn't waste electricity.
Elektriği boşa harcamamalıyız.
Kat problemleri.
Pelin'in yaşı kızının yaşının 3 katından 4 fazladır. Pelin'le kızının yaşları toplamı 52 olduğuna göre kızı kaç yaşındadır? Kızının yaşına bir kat diyelim ve bir katı kareyle gösterelim. Pelin'in yaşı 3 katından 4 fazla olduğuna göre 3 kare artı 4 olarak gösterilir.
Yaşları topladığımızda 4 kattan 4 fazlaya eşit olur.
Bu ifade 52'ye eşittir. 4 katın neye eşit olduğunu bulabilmek için fazlalığı çıkarmamız gerekir. 52'den 4 fazlalığı çıkardığımızda elde ettiğimiz değer 4 kata eşit olur. 4 kat 48'dir.
4 kat 48 olduğuna göre 48'i 4'e böldüğümüzde elde ettiğimiz değer bir katı verir. 48 bölü 4 eşittir 12 olur.
Kızının yaşı bir kat olduğuna göre cevap 12'dir.
Büyük harflerin kullanımı. Bir dene görelim, mürekkep temiz giysilerin üstünde uyuyup kalmasın mı? Cümlesindeki anlam belirsizliğini gidermek için bir yazım kuralını uygulamamız gerekir. Bir dene görelim, mürekkep temiz giysilerin üzerinde uyuyup kalmasın mı? Artık cümle okuyan için çok daha anlaşılır bir hal almıştır. Çünkü mürekkep sözcüğünün büyük harfle başlatılması, onun bir canlıya özel olarak verilmiş bir isim olduğunu okura hissettirmiştir.
Büyük harfleri kullanacağımız yerleri şu şekilde sıralayabiliriz. A. Cümleler büyük harfle başlar. Aradıklarımın hepsini bu kitapçıda buldum. Çeşmelerinden serinlik akan bir şehre vardık. Bu kuralı uygularken dikkat etmemiz gereken birkaç noktayı hatırlatalım. Cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar ve sonlarına uygun noktalama işareti, nokta, soru işareti, ünlem ve benzeri konur.
Orta Asya'da Araplara karşı koyan ilk Türk devleti olan Türgişlerin bilinen ilk hükümdarı Bağ Tarkan'dır. 750'de zayıf düşen Türgişler, 766'da Karluk egemenliğine girmişlerdir. Uygurların egemenliği altında yaşayan Karluklar, Talas Savaşı'nda Araplara yardım ederek Çinlilerin yenilmesinde önemli rol oynamışlardır. Uygurların yıkılmasından sonra bağımsızlığını ilan eden Karluklar, daha sonra Karahanlı Devleti'nin temelini oluşturdular. Türk kavimleri.
Orta Asya'daki önemli Türk kavimleri Kırgızlar, Turgişler ve Karluklardır. Kırgızlar ayaklanarak Uygur Devleti'nin dağılmasına neden olduktan sonra Ötüken'de bağımsız bir devlet kurdular. 1207'de Cengiz Han'ın kurduğu Moğollara bağlanan Kırgızlar bugünkü Kırgızistan'a yerleştiler. Manas destanının sahibi olan Kırgızlar günümüzde varlığını devam ettiren en eski Türk devletlerinden biridir.